Herkese iyi pazarlar. Ben İlksen Efe. Gezdik Gördük programımızda yine birlikteyiz ve biz deniz kenarından ayrılamıyoruz. Bu hafta Kocaeli'nin güzel ilçesi Pehlivanlar şehri Karamürsel'den sesleniyoruz sizlere. Açılışımızı da çok özel bir yerden yapıyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk 24 Temmuz 1933'te Karamürsel'e ilk burada ayak basmış. Biz de böyle özel bir yerden başlayarak Karamürsel'i hep birlikte gezelim. Karamürsel programımıza ilçeye adını veren Mürsel Bey Anıt Mezarı ile başlıyoruz. Osmanlı'nın ilk kumaş fabrikasından bugüne kalan tarihi baca ve Ereğli evleri ile kısa bir tarih turu attıktan sonra ağzımızı tatlandıran bir mekanda tarihi Bağlar Pastanesi'nde soluklanıyoruz. Karamürsel'de Karamürsel sepetini anlatmadan tabii ki olmazdı. Aşıklar Tepesi'nde lezzetli bir akşam yemeğiyle ilk günü sonlandırıyoruz. İkinci günümüze Türkiye'nin ilk ve tek kovboy kasabası olan Erkansas City ile başlıyoruz ve çok özel bir mekana geçiyoruz. İsmi gibi değişik olan bir değişik evdeyiz. Bir değişik evin sakinleriyle güzel bir söyleşi yapıyor ve programımızı burada sonlandırıyoruz. Gölcük ve Yalova arasında Kocaeli Körfezi'nin güneyinde yer alan Pehlivanlar Diyarı güzel ilçe Karamürsel. Sahil şeridi, balık lokantaları, meyve bahçeleri ve zeytinciliği ile bilinir. İlçenin en meşhur yöresel ürünü ise karamürsel sepetidir. İsmini Osmanlı'nın ilk kaptanı deryası Karamürsel'den almıştır. Osmanlı'nın ilk donanması da Karamürsel'de kurulmuştur. Karamürsel'in tarihi geçmişine gittiğimizde bölgenin birçok uygarlığa ev sahipliği yaptığı görülür. Milattan önce 1200 yıllarına ait Hitit izleri bulunmaktadır. Sırasıyla Frigler, Lidyalılar ve Persler bölgeye hakim olmuşlardır. Bizans İmparatoru Konstantin zamanında annesi Helena'nın adını yüceltmek için Helenopolis adını almıştır. Helenopolis o dönemde önemli bir ticaret merkezi olarak kayıtlara geçmiştir. Osmanlı topraklarına 1327 yılında katılmıştır. Önemli ölçüde göç alan Karamürsel, bu zengin kültür mozaiği ile güçlü bir sosyal yapıya ulaşmış ve bu çeşitliliğini giyim kuşamdan yiyeceklere, inanç ve günlük yaşamdan toplumsal yaşama kadar her alanda kültürel zenginliği olarak ziyaretçilerine yaşatmaktadır.
Şehir merkezinde Karamürsel'e adını veren Mürsel Bey'in mezarındayız. Mürsel Bey Osmanlı donanmasının ilk denizcisi. Gözü pekliği ve cesaretinden dolayı Orhan Gazi tarafından Kara lakabını alır ve Karamürsel olarak anılmaya başlanır. 1327'de Osmanlı'nın ilk tersanesi Karamürsel'de inşa edilmiş ve ilk Osmanlı gemileri de burada yapılmış. Hatta o zamanlar yapılan hızlı ve küçük gemilere de Karamürsel denirmiş. Karamürsel için önemli bir tarihi yapının önündeyiz. Karamürsel Mensucat Fabrikası bacası burası. Osmanlı döneminin ilk kumaş fabrikası ve ilk ticari kuruluşlarından ayrıca Osmanlı zamanında Osmanlı subaylarının ve askerlerinin kıyafetleri burada dikiliyormuş. Hatta fabrikanın idari personeli verdiği hizmetlerden dolayı Sultan Abdülhamit Han'dan ödül bile almış. 1919'da İzmit'in işgali sırasında Yunanlılar tarafından bombalanmış ve fabrikadan sadece geriye bu baca kalmış. Karamürsel'e geldiğinizde duyup mutlaka ziyaret etmek isteyeceğinizi düşündüğümüz bir yerdeyiz şu anda. Ereğli'de Ereğli Evleri denen bir muhitteyiz. Burada sıra sıra dizilmiş cumbalı eski birçok ev var. Evlerin çoğu yıkık dökük virane. Tabii evleri böyle görmek üzücü ama aldığımız bir duyuma göre belediye burayı aslına uygun bir şekilde restore ettirmeye başlamış. Bu da çok mutluluk verici. Çünkü burada birçok Yeşilçam filminin sahneleri çekilmiş. Yani bu evler, bu sokaklar pek çok Yeşilçam filminde sahne olmuş bize. Bu da çok güzel. Bu sokağı size göstermek istedik.
Yakın tarihimizin en acı olaylarından biri 17 Ağustos 1999 depremiydi. Merkez üssü Kocaeli Gölcük'tü. En fazla etkilenen yerlerden biri de Karamürsel'di. Bu anıt Karamürsel Belediyesi tarafından 30 Ocak 2004'te depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımız anısına yaptırılmış. Bir daha asla o günleri yaşamamak umuduyla. Sevgili izleyenler, Karamürsel'de Cumhuriyet Caddesi'nde tarihi bir pastanedeyiz. Tabii eminim şu anda beni izlemiyorsunuz. Masanın üstündeki ürünleri izliyorsunuz. Çok renkli bir manzara var. Çok iyi anlıyorum sizi. Yanımda Efe Bey var. Efe Bey, 1957'den beri buradasınız.
Evet, merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz Karamürsel'e.
Hoş bulduk.
Biz 57'den beri dededen babaya ve babadan bizlere olarak 3. kuşak olarak işletmemizi devam ettirmeye çalışıyoruz.
Fotoğraflarınız da çok güzel anlatıyor. Çok da güzel bir yere oturmuşsunuz.
Anımsatsın istedik bunlarla beraber. Onun haricinde kendi ürünlerimiz, meşhur profiterolümüz vardır. Buraya gelenlere tavsiye edebileceğimiz börek çeşitlerimiz, onlar bu saatte pek görülmese de börek çeşitlerimiz mevcuttur. Gelenlere mutlaka denemelerini tavsiye ederiz.
Ondan önce şunu sormak istiyorum. Karamürselli misiniz? Balkan mısınız? Çünkü burada Balkanlarda da çok fazla.
Aile büyükleri. Bizler gençler burada doğma büyümeyiz. Ama aile tamamen Yugoslavya göçmenine dayanıyor. Ürünlerin lezzeti de oradan geliyor.
Mutlaka. Peki gerçekten çok zengin bir görüntü var şu anda. Renkli bir görüntü. Neleriniz var? Ürünleriniz neler?
Ürünlerde gördüğünüz tabii ki profiterollerimiz var.
Tekrar sorayım.
Karamürsel Almancı göçmeni çok olan bir muhit olduğu için biraz daha onlara mesela yönelik donut ve Berliner tarzı tatlarımız var. Onlar da çok tutulan tatlarımızdandır.
Bunlar da çok seviliyor değil mi gerçekten Berlinerler? Bir de Balkan muhallebisi dediniz. Tabii biz böyle hazırlıksız geldik, çok doğaçlama geldik.
Evet.
Çok da memnun olduk sizi tanıdığımıza. Ama bugün yoktu Balkan muhallebisi.
Bugün yoktu ama başka bir gün inşallah bekliyoruz tekrardan. O da güzel tereyağlı sütlü bir muhallebidir. Üzerine tarçın veya çikolata sosuyla beraber servis ediyoruz onu da.
Peki Balkan muhallebisinin normal muhallebiden farkı ne?
Tereyağlı olması.
Tereyağlı olması.
Tereyağı kokusunun olması.
O zaman söyleyelim izleyicilerimize, Karamürsel'e geldiğinizde mutlaka Balkan muhallebisini tatsınlar değil mi? Buradan tatmadan gitmesinler.
Tarif olan şu limonatayı içmelerini tavsiye ediyoruz.
Ve limonata ile birlikte tatlıların yanında. Efe Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok da güzel, küçük, şirin, renkli bir masa hazırladınız bize. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel işler diliyoruz.
Teşekkürler size de. Tekrar tüm izleyenlerinizi bekliyoruz, öyle diyelim.
Peki tüm izleyenleri bu tatları, lezzetleri tatmanız için buraya bekliyoruz. Ben bu sefer kamera kapandıktan sonra yiyeceğim. Çünkü her zaman kamera kapanmadan yiyorum. Kapandıktan sonra yiyeceğim. Sizi Karamürsel'e bekliyoruz.
Karamürsel deyince ilk aklımıza ne gelir? Tabii ki karamürsel sepeti. Biz de bu işi üstadından öğreneceğiz. Karamürsel'de, çarşı içinde karamürsel sepetçisindeyiz. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. 3 nesildir bu özel işi yapıyorsunuz.
Evet, doğrudur. 3 nesildir karamürsel sepetini, üretimini, satışını, tanıtımını yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel, çok da değerli bir iş yapıyorsunuz. Karamürsel'in tarihi değeri. Peki karamürsel sepetini nedir özel kılan?
Karamürsel sepetini özel kılan çok pratik, dalından bele bağlanarak meyveyi işte dalından zedelenmeden tüketicisine sunmasıdır. Bu çok sağlam bir sepettir. Değişik bir örgü tekniği vardır. Böyle kuşağı, işte bu tekrar atkıları vardır. Çok uzun yıllardan beri Osmanlı'ya dayanır şeyi.
Osmanlı'ya dayanan da bir hikayesi var, geçmişi.
Tabii tabii geçmişi var. Ama artık sepet bir meyve toplama aracından ziyade biz artık bunu arıza talebe göre plajda şemsiye, sandalye, masa, koltuk, iş yerimizi geldiniz gördünüz.
Evet, çok çeşitli ürünleriniz var gerçekten. Şapka, çanta, değişik boyutlarda sepetler, saplı, sapsız. Dükkanınıza girdiğimizde gerçekten nereye bakacağımızı şaşırdık.
O sizin güzelliğiniz. Çünkü el sanatını seven, sepeti seven gelip iş yerimizi gezdiği zaman çok memnun oluyoruz. Yani bu bir sevgi meselesi. Bu işi üretmek, yapmak da bir sevgi meselesi. Bunu alıp değerini bilmek de bir sevgi meselesi. Yani bu bir sanat. Sanatı seven her şeyi sever.
Mehmet Ali Bey, merak ettim, hangi ağaçtan yapılıyor sepetimiz? Karamürsel sepeti.
Karamürsel sepetimiz kestane fındık ağacından yapılıyor. Zamanında kesim, işte şah o yeni sürgünlerden olmasından sebebiyle çok sağlam olur. Ama biz şu anda bitkisel olan her şeyden bir işlemden geçirdikten sonra bir şeyler üretiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Özelliği bele bağlanacak şekilde olması sanırım.
Evet.
Bir de küçük olmasına rağmen içine boyutuyla alakası çok daha fazla şey alması.
Evet, evet. Yani çok kullanışlı bir sepet. Hafif böyle konik olmasından dolayı içi çok meyve sebze alır. Ve içine konulan sebze meyve zedelenmeden son tüketicisine gider. Ve o yüzden uzun zamanda hava aldığı için altından, üstünden, her yerinden hava aldığı için sepet meyve sebze bozulmaz yani bunun içinde. Çok uzun zaman dayanır.
O yüzden değil mi karamürsel sepeti deyince ilk sıralarda karşımıza çıkıyor. Bir de hani bir söz de girmiş sayfalara. Ufacık tefecik görüp beni karamürsel sepeti mi sandın değil mi? Buradan çıkma.
Evet, yarışma programlarında, işte bulmacalarda çok yerde de soru olarak karşısına çıkıyor insanların.
Öyle gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel işler diliyoruz.
Sağlık, sağlık.
Söyleşimiz esnasında Mehmet Ali Bey'den güzel bir bilgi de aldık. Atölyenin hemen arkasında bulunan bu binada yakında Türkiye'nin ilk sepet müzesi kurulacağını iletti bize. Sevgili izleyenler, Karamürsel'de bir fırının başındayım şu anda. Mis gibi hamur kokuları. Size bir dolmadan bahsedeceğim ama bu dolma başka bir dolma. Bu bir simit dolması. Yanımda Kemal Ustam var, ondan dinliyoruz. Kemal Ustam, bu simit dolması sadece Karamürsel'de bulabileceğimiz bir tat.
Doğrudur. Sadece karamürsel özgülü bir şeydir bu simit dolması. Sadece karamürsel, yani başka bir Türkiye'de herhangi bir yerde yoktur.
Biz de o yüzden buraya geldik zaten. Peki neden dolma ve hamurunun özelliği nedir?
Bu hamur normal pide hamurundan yapılıyor. Özellikle simit dolma denmesi sebebi bu belli bir ölçülerde dilim dilim kesilir. İçine yani alan kişi istediğini koyabilir. İşte kıyma, peynir olabilir veya başka bir şeyler olabilir. Koyup bunu fırında da yapabilir. Veya hatta işte tavada yağda da kızartıp yapabilir. Yani kendi zevkine kalmış bir şey.
Oradan dolma olarak adlandırılmış. Evet. Yani anladığım kadarıyla kafelerde, pastanelerde bulunan, yenen bir şey değil. Buraya gelen izleyicilerimiz ya da Karamürseller mutlaka fırından alıyorlar ve içini istediği gibi doldurup ya kızartıyor ya fırına veriyor. Peki Kemal Ustam, biz zaten hamur işini çok seviyoruz Türk milleti olarak. Simit, ekmek bayılırız, börek. Çok talep var mı? Çok seviyorlar mı Karamürseller bunu gerçekten? Çok yiyorlar mı simit dolmayı?
Doğru, genelde Karamürsel'de bunu yani yiyen çok. Özellikle de zaten Ramazan'da yani tüketilen bir ürün. Normal günde yani yine tüketiliyor ama Ramazan kadar değil.
Karamürsel gezimizde günün sonuna geldik ve Aşıklar Tepesi'ne çıktık. Burası çok ziyaret edilen bir nokta. Şu anda Aşıklar Tepesi seyir terasının tam önündeyim. Arkamda alabildiğine körfez manzarası. Buraya günün her saati gelebilirsiniz. Biz biraz sonra yemeklerimizi yiyip bu güzel manzaranın tadını çıkarmaya devam edeceğiz.
Sevgili izleyenler, sizlerden gelen geri bildirimleri önemsiyoruz ve takip ediyoruz. En çok lezzetleri izliyorsunuz ve ilgi duyuyorsunuz. Biz de gittiğimiz yerlerde böyle özel yerlere gidiyoruz sizler için ve özel tatları ekrana getirmeye çalışıyoruz. Aşıklar Tepesi'ne geldiğinizde çok güzel bir akşam yemeği yiyeceksiniz. Güveçte kuzu ve güveçte mantar ve ayrıca tırnak pideleri de kendi yapımları. Her şey çok güzel. Salatası da o derece lezzetli görünüyor. Buraya geldiğinizde günün her saati, biraz önce dediğim gibi her saatinde burada vakit geçirebilirsiniz. Kahvaltısının da çok özel ve güzel olduğunu, lezzetli olduğunu duyduk. Dolayısıyla ister kahvaltıda, ister öğle yemeğinizde, ister gününüzü bitirip güzel manzara eşliğinde akşam yemeğinizde Aşıklar Tepesi'ne mutlaka uğrayacaksınız. Şimdi biz de yemeğimizi yiyelim ekip arkadaşlarımızla birlikte. Sonra sizler için güzel şeyleri çekmeye devam edelim. Sevgili izleyenler, başımdaki şapka ve arkamdaki manzara sizi yanıltmasın, merak etmeyin. Hala Karamürsel'deyiz. Karamürsel'de bir kovboy kasabasındayız. Ne güzel değil mi? Biz de çok mutluyuz ve meraklıyız şu anda. Çocukluğumun en sevdiğim günü benim pazar günüydü. Çünkü her pazar, pazar kahvaltısı sırasında televizyonda mutlaka bir western film olurdu ve ben de pazar kahvaltılarımı onunla birlikte yapardım. Bu pazarda size bunu yaşatmak istedik. Kasabayı gezerken bakalım bizi neler bekliyor.
Dur, kimsin?
Bir saniye, ben Şerif. Sen de Meksikalı Sanchez.
Evet.
Senin namını çok duydum Meksikalı Sanchez. Kasabanın sorumlusu sensin.
Evet.
O zaman bana kasabayı gezdir.
Buyurun. Buyurun.
Şapka kurtarıcı oldu.
Buyurun.
Evet, nereden başlıyoruz?
Efendim bankadan başlıyoruz. İlk girişte bankayı görüyoruz burada. Buyurun.
Zaten kasabalar bankasız olmaz. Burada soygunsuz da olmaz.
Olmaz efendim. Burada tabut hazır. Ölenleri tabuta koyuyoruz.
Oo, yani hizmet süper. Soygun olursa tabut hazır.
Evet, evet. Sınırı yok. Burada Şerif'in yazıhanesi. Şerif'e ait.
Burada Daltonların ikisi yakalanmış.
Evet, buradakisi yakalandı. Burası nezaret. Buraya atıyoruz banka soyanları.
Burası?
Burası kovboyların toplantı salonu.
Kovboylar sanırım burada toplanıyordur. Sonra meydanda da düello yapıyorlar.
Evet, aynen, aynen. Doğrudur.
Dinlenme yerlerimiz.
Dinlenme yerlerimiz efendim. Aynen.
Arabamız.
Arabamız. Kovboy kasabası burası, Texas.
Burada gelenler fotoğraf çektirmek için güzel bir alan olmuş burası.
Efendime söyleyeyim. Tabii efendim. Resim falan çektirmek için çok güzel burası.
Meksikalı Sanchez'le birlikte kasabanın atı Rüzgar'la kasabayı gezmeye başladık. Çok güzel.
Kasabanın şerifi olarak 4 Dalton'un ikisini yakaladım ama diğer ikisi de benden kurtulamaz. Karamürsel'de Çamçukur Mahallesi'nde bulunan Kovboy Kasabası konseptli Erkansas City, Türkiye'nin tek, Avrupa'nın ikinci tematik parkı. Erkansas City'de tüm gün konsepte uygun interaktif görsel şovlar sergileniyor. Western ruhunu yaşayacağınız bu özel mekan restoran hizmetinin yanında ziyaretçilerine konaklama hizmeti de sunuyor. Bir kovboy kasabasına yağmur altında Türk kahvesi içerken veda ediyoruz. Sanırım bu anlamda da ilkiz. Karamürsel'e 10 dakika uzaklıkta son derece güzel bir konsept tesis. Buraya girdiğinizde Western ruhunu baştan sona hissedeceksiniz. Restoran ve konaklama olarak hizmet veriyor. Yemeğinizi yiyebilirsiniz. Atla küçük gezintiler yapabilirsiniz. Dekorlarında vakit geçirebilir, fotoğraf çektirebilirsiniz ve leziz kahvaltısını yapabilirsiniz. Biz de istemeden de olsa buraya veda edeceğiz. Karamürsel gezimiz devam ediyor. Karamürsel'de şimdi de çok değişik bir evin kapısındayım. Siz de içerinin güzelliğini görünce isminin hakkını vermiş olduğunu düşüneceksiniz buranın. Çünkü burası bir değişik ev.
Şu an çok mutluyum sevgili izleyenler çünkü bu güzel evin mimarlarıyla, yaşayanlarıyla birlikteyim. Çok güzel bir aileyle birlikteyim. Siz de eminim sabırsızlanıyorsunuz çünkü ben de onları tanımak için sabırsızlanıyorum. Bayanlardan başlayalım.
Hoş geldiniz. Ben Gül Pilavcı.
Hoş bulduk.
Öğretmen okulu mezunuyum. Çok kısa bir süre öğretmenlik yaptım. Şimdi terzilik yapıyorum. Kendi atölyem var burada.
Size uzatıyorum mikrofonu.
Evet, ben Ali Pilavcı, ailenin babasıyım. <laughs> Kimyacıyım. Ben de 30 yıl kimya sektöründe çalıştım. Daha sonra emekli oldum.
Emekliliğiniz de çok güzel gidiyor belli. Biz gerçekten evinize bayıldık. Çok özel bir yer yaratmışsınız. Ailenin küçük ferdi diyelim.
Teşekkür ederim. Ali Can Mert.
Sizi tanıyalım.
Ali Can Mert Pilavcı ben de. Ben de konservatuvar tiyatro mezunuyum. Yüksek lisans yapıyorum şu anda yine tiyatro.
Peki burası sizin yaşadığınız eviniz.
Evet.
Siz burada aslında müşteri değil, misafirlerinizi ağırlıyorsunuz.
Evet.
Yani burada yaşıyorsunuz.
Aynen.
Hafta sonları da iş yeriniz oluyor. Ne zaman başladı bu hikayeniz?
Şöyle yaklaşık 4 yıl diyebiliriz, tam olmasa da. Pandemi öncesinde hemen hemen 5-6 ay önce falandı. Çevremizden de çok baskılar geliyordu açıkçası. Yani niçin böyle bir yeri değerlendirmiyorsunuz, işte insanlarla paylaşmıyorsunuz, insanlara dokunmuyorsunuz diye. Tabii bizim bu yönde bir tercihimiz yoktu aslında. Ama sonuçta ailecek oturduk, karar verdik. Bu kadar şeyi hani insanlarla paylaşalım istedik.
Ne tür hizmetleriniz var? Şimdi kahvaltınızı duydum. Gayet güzel. Şu anda önümüzde özel Gül Hanım'ın elinden çıkmış mantınız var. Cumartesi pazar açıksınız.
Aynen öyle. Cumartesi, pazar ve resmi tatillerde açığız. Saatlerimiz de var. Sabah 09'da başlıyoruz servisimize, akşam 19'a kadar.
Peki Gül Hanım, size sormak istiyorum. Bu formata girdikten sonra, yani misafirlerinizi, müşterilerinizi ağırlamaya başladıktan sonra hayatınızda neler değişti ya da duygularınız neler ya da insanlardan nasıl geri dönütler aldınız?
Çok eğlenceli. Bazen çok sevgiyle kek pişiriyorum. Çok bağırıyorum. Yorulunca çok sinirleniyorum. Döküyorum. Yine sevgiyle kek pişiriyor diyorlar benim için. Çok fazla insan tanıdık. İnsan tanımak çok güzel. Biriktirmek çok güzel. Şimdi bize gelenler bir daha geliyor ve onların dostları geliyor. Böyle aile gibi genişliyorsunuz. Umarım iyi yapıyoruzdur. Bir şeyleri hayatı paylaşıyoruz aslında. Üstüne de para kazanıyoruz. İyi bir şey.
Aslında çok güzel bir cümle oldu. Tam olarak anlatıyor. Hayatınızı paylaşıyorsunuz, üstüne para kazanıyorsunuz.
Evet.
Peki ailenin genç ferdi olarak hafta sonu ailene yardımcı oluyorsun, aynı zamanda sanatla uğraşıyorsun. Sen nasıl anlatırsın bu bir değişik evi?
Yani tabii ki her şeyin geri dönüşüm olması bir kere muhteşem.
Onun haricinde burada birçok şey doğal. Yani biz üretebildiğimiz her şeyi kendimiz üretiyoruz. Üretemediğimiz şeyleri ancak dışarıdan, en güvendiğimiz, bildiğimiz yerlerden temin ediyoruz. İnsanlar o tazelikte ürünleri yedikleri zaman zaten özellikle o yüzden mutfağa gelip teşekkür ediyorlar. Bu muhteşem çünkü çoğu yerde bu doğallığı, bu tazeliği yakalayamıyorsunuz. O yüzden buna çok özen gösteriyoruz. Yani biz ne yiyorsak aslında gelen misafirlerimize de onu ikram etmiş oluyoruz.
Eşyaların yaşanmışlığı. Onu sormak istiyorum çünkü geldiğimizde güzel bir sohbet ettik. Buradaki bütün eşyaların bir yaşanmışlığı var. Kullanan kişilerden aldık dediniz ve tek tek anlattınız. Bu çok önemli ve özel.
Biz işletme olmaya karar verdiğimizde sadece buraya 3-4 tane masa ilave ettik. Gördüğünüz her şey böyleydi. Hatta pek çok kişi geldiğinde ya işte bu kadar şeyi nasıl hazırladınız böyle kısa zamanda böyle bir işletmeye dönüştürdünüz gibi çok çok böyle sözlü şeyler aldık, sorular da aldık.
Tabii ki.
Nasıl yaptınız, başardınız diye. Benim ilk söylediğim cümle şuydu. Burada 22 yıllık birikim var. Bir ailenin birikimi var.
Lezzetlere geçelim mi şimdi Gül Hanım? Bu sizin özel yemeğiniz, renkli mantınız.
Evet. Burada 4 çeşit mantı var. Bir tanesi klasik mantı, içi kıymalı. Biri pancar suyuyla yoğrulmuş, içi köy peynirli cevizli. Bir tanesi otların suyuyla, ıspanak, pazı ne denk gelirse onun suyuyla yoğrulmuş. İçinde bahçe otları ve nohut var. Biri de zerdeçalla yoğrulmuş, yine bahçe otlarıyla beraber haşlanmış patates var.
Bu yine sizin karışık limonatanız.
O limonata. Evet, o da ev yapımı limonatamız.
Çok güzel hazırlanmış. Ellerinize sağlık. Çok güzel bir sohbetti. Sizi tanıdığımıza gerçekten çok memnun olduk. Burayı bir değişik evi gördüğümüze, tanıdığımıza da çok memnun olduk.
Biz de teşekkür ederiz.
Tek tek çok teşekkür ediyoruz size.
Biz çok teşekkür ederiz bu nazik davetiniz için. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sizi tanımak güzeldi.
Aynı şekilde.
Ben de çok teşekkür ederim. Umarım seversiniz. Gözünüzün içine bakıyorum.
Sevmememiz sizce mümkün mü sevgili izleyenlerimiz? Bu tabağa bakar mısınız ve bu güzel limonataya bakar mısınız? Gül Hanım'ın ellerine sağlık.
Bir değişik evin salonundayım sevgili izleyenler. Bu salon çok renkli bir salon. Son derece büyük bir özenle ve itinayla dekore edilmiş. Fakat en önemlisi buradaki objelerin, eşyaların her birinin bir yaşanmışlığı ve hikayesi var. Arkamda 2 saat görüyorsunuz. Bunların ikisi de aynı zaman diliminde asılı kalmış. 9'u 5 geçeyi gösteriyorlar. Ulu Önderimiz Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu saat. Ulu Önderimiz Atatürk her zaman kalbimizde ve düşüncelerimizde yaşayacaktır. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir değişik evde güzel sunumlu Türk kahvesiyle bitiriyorum programı. Yanında da reyhan şerbeti var ve üzerine takılan bir mani var. Ben bu maniyi okumak istiyorum sizlere. Ayvalar dilim dilim, darılmış benim gülüm. Ben gülüme ne dedim, kurusun ağzım dilim. Bu maniyi neden okumak istedim? Bu mani Tuna boylarından gelen göçmenlerin genç kızlarının çeyiz sandıklarından çıkarılan gerçek manilermiş. Ev sahibinden aldığımız bilgiye göre dediğimiz gibi bu evdeki bütün objelerin genelde bir yaşanmışlığı ve hikayesi var. Biz de böyle bir yerden programı bitirdiğimiz için çok mutluyuz. Bir sonraki programda yeni bir yerde buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.